Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, bilinmesini istemiyorlar. Hazreti Muhammed'in, kırbacını, kadının onu görebileceği bir yere as çünkü bu, onları hizaya getirmede, edepli olmalarını sağlamada daha etkindir, dediği rivayet olunur. Hazreti Muhammed'in böyle bir sözü etmemiş olmasını temenni ederim. Ama, iktidarını, Hazreti Muhammed'in son eşi Ayşe'ye borçlu olan Muaviye ve kendisinden sonra gelen oğlu Yezid ile torunları, kadınları aşağılayıcı bu sözü uydurmuş olmalılar. Ve canlarım, Hazreti Muhammed'in şöyle dediği yalanı da günümüze kadar geldi. Allah cennetini yoksullarla, cehennemi kadınlarla dolduracaktır. Halkı refaha ve huzura kavuşturamayan siyasal İslamcı iktidar, ekonomiyi iyice dibe vurdurunca, Hazreti Peygamber'in, yoksulları cennete, kadınları ise cehenneme layık gördüğü palavrasını, dolaşıma sokmuş olabilir. Bu konuya neden mi girdim? Söyleyeyim, altı yaşındaki kız çocuğuyla evlenen ve zavallı kıza yıllarca tecavüz eden iktidar yandaşı sapık siyasal İslamcının ceza davasına, yayın yasağı, geldi de, ondan. Sözümün özü canlarım, yoksul ve cahil milyonların oylarıyla iktidarlarını koruyanlar, İktidar İslamiyetinin ne menem bir şey olduğunun bilinmesini istemiyorlar. Ayıp oluyor. Gültekin Uysal ile Ümit Özdağ, Twitter'da birbirine girdi. Tartışmaya Cemal Enginyurt da dahil oldu. Karşılıklı edilen hakaretleri hatırlamak bile istemiyorum. Ancak onların nezdinde tüm politikacılara sesleniyorum. Politika yapma özgürlüğü, birbirinize hakaret etme, birbirinizi aşağılama, birbirinize iftira atma özgürlüğü değildir. Aklınızı başınıza alın. Bu halk sizi, kendisine hizmet etmeniz için seçti. Birbirinizle kavga etmeniz için değil. Cezaevini boylar. Küçük suçlar, hesapsız, kitapsız, ne kazanırım, ya da, ne kaybederim, yakalanırsam, ne kadar hapis yatarım, diye düşünülmeden işlenen suçlardır. Ve, genelde, ya çaresizlikten, ya da, kriminal olmaktan kaynaklanır. Çok çok büyük ekonomik suçlar ise, kamuoyuna kendilerini, iş insanı, olarak tanıtan kriminal tiplerin, siyasetçi bürokrat ortaklığında, desteğinde işlediği suçlardır. Büyük ekonomik suçları, siyasetçi, bürokrat desteğinde işleyen kriminal tipler, yakalanmayıp, hatta, iktidar siyasetçisi ile, yargı ve emniyet bürokrasisi tarafından korunacakları için, işledikleri suç karşılığı çok büyük kazanacaklarından. Ancak, destekçilerine, o da çaldıklarından, ödeyecekleri paradan başka, hiçbir bedel ödemeyeceklerinden, emindirler. Bu nedenle, büyük suçlular asla yakalanmazken, küçük suçlular, cezaevini boylar.
Kaç kişi şaşırır? Devlet Bahçeli, Erdoğan'ın adaylığı hukuki ve ahlakidir, dedi. Önümüzdeki günlerde, Erdoğan'ın adaylığı ne hukuki ne ahlakidir, derse, kaç kişi şaşırır? Karar onların. Umarım Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayının kim olduğunu açıklayacağı tarihi, dört Şubat ya da on üç Şubat'a çekmez. Çekerse ne olur? Erdoğan ve medyası, adayların yasal açıklanma sürecine kadar, Millet İttifakı'nın adayını da, ailesini ve sevenlerini de, paramparça eder. İttifak, aday değiştirmek zorunda bile kalabilir. Oysa, adayın kim olduğu, Y S K'ya bildirildiği gün açıklanırsa, Erdoğan ve ekibinin bütün hevesleri kursaklarında kalır. Cumhur İttifakı sözcüleri ve medyası, seçim çalışmaları sürecinde Millet İttifakı'nın adayı üzerinden siyaset yaparlarsa, kendi seçmenlerini de bezdirir. Halk zaten perişan. Neyse, ben düşüncemi ifade etme özgürlüğümü kullandım. Tabii ki karar, altı genel başkanın. Olamaz. Anayasaların, Dostoyevski'nin romanları gibi yazılabileceğini zanneden bir hukuk fakültesi mezununun diploması, gerçek olamaz. Günün doğrusu. Türkiye gerçekleri. Sedat Peker'den her ay on bin dolar alana dokunmuyorlar, polis memuruna, şerefsiz, diyene dokunulmuyor, seksen milyon dolarları, yatları, altınları olana dokunulmuyor. Ama, T B M M itibarını zedeliyor, diye Lütfü Türkkan ve Ali Mahir Başarır'ın dokunulmazlığı kaldırılıyor. Tanındık. Albert Camus dedi ki, bir ülkeyi tanımak istiyorsanız, o ülkede insanların nasıl öldüğüne bakın. Ülkü Ocakları eski genel başkanlarından akademisyen Sinan Ateş'in öldürülmesi, Türkiye'yi dünyaya daha net tanıttı. İddia o ki, Türkiye'de yaşanan fiyat artışları, İsviçre'ye iltica etmenin gerekçesi olarak kabul ediliyor. iki bin yirmi ikide, üç binden fazla Türk, İsviçre'ye sığınmış. Gelen Türk sayısı çok olunca, Türkiye İltica Masası oluşturulmuş. Ülkemizin Sayın Cumhurbaşkanı Avrupa'da sefaletin kol gezdiğini söylediği halde, bolluk ve refah içinde yaşanan, her yerde eleman aranıyor, ilanları olan bir ülkeden, sefaleti yaşayan ülkelere iltica etmek, akıllı insan işi mi yahu? Olmamalı. Kılıçdaroğlu, Türkiye'de kayyum düzenine son vereceğiz. Çok az kaldı, dedi. Kendimi, çorak tarlada açmış gonca gül görmüş gibi hissettiren bu açıklamayı çok sevdim. Çünkü, kayyum modeli, özel mülkiyetin devlet garantisi altında olduğu demokratik hukuk devletlerinde olmaz, olmamalı.
Şeffaflık. Ünlü yazar Arthur Conan Doyle, kendisinden daha ünlü roman kahramanı Sherlock Holmes'e şöyle dedirtiyordu, bir şeyi saklamanın en iyi yolu, onu herkesin görebileceği bir yere koymaktır. Çağımız her ne kadar dijital çağ ise de, bir başka özelliği de, başarının yolunun, şeffaf olmaktan geçtiği gerçeğidir. Memduh Bayraktaroğlu'nun iki Şubat iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.